Profesyonel modelliğe başlamadan önce günlük işlerde, A V M'lerde çalışıyor. yirmi dört yaşında mister Spain seçiliyor. Daha sonra seyahatler başlıyor. Türkiye'de tanınması bir, bir bisküvi reklamıyla oluyor. Ee, ancak o sırada seyahatteymiş, İstanbul'da değilmiş. Bu bilgiyi internet ve sosyal medyadan öğrenmiş. Dizi için Türkçe dersleri alıyor.
Ahora estás tomando cursos de turco.
Türkçeyi öğrenebilmiş mi? Neler biliyor?
¿Ya, ya sabes eh, decir algo en turco en general?
Genelde bizde önce küfür öğretirler ama dur bakalım hayırlısı. Bizde nedense papağanla yabancıya önce bir küfür yani.
En Turquía siempre la gente sabe las palabras malas antes
Bayılıyoruz. Aa bak küfür etti, iyi ettin
Ajá.
de comenzar a aprender un idioma, pero tú
ha. Yani.
No.
dices lo que sabes.
Yo aprendí, yo he empezado por las buenas.
Ben güzel kelimelerle başladım aslında Türkçe'ye.
Mesela.
Palabras, ¿quieres? Ah, ¿qué te puedo decir?
Palavra.
Palavra.
Ah,
Yakın zaten palavra.
Yaka.
ah, bugün, yani, araba, ne, ne haber, ah, ne olur, ah, nasılsın, iyiyim, sen nasılsınız?
Dur dur. Araları atladık. Arabamdan sonrakileri bir daha söylesin. Bugün yani ne arabam. Büyük bir ihtimalle arabası çalınınca söyleyeceği şeyler bunlar yani. Bugün yani ne arabam falan diye.
No hay nada que ver las palabras.
Gitmiş, araba da gitmiş yani birleştirince. Başka?
Çok sıcak, çok soğuk, ah, hava güzel.
Hava kötü.
Ah, uf, muchas cosas, pero es cuando surge la ocasión me sale más.
Sen bir şey deme, ben senin ağzını yiyeyim.
<laughs>
Allah seni. Güzel adam, güzel.
Yavaş, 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 yavaş.
Güzel adam. Güzel adam, samimi adam, sıcakkanlı adam, alçak gönüllü adam. Güzel adam, belli yani. Kız arkadaşı var mıymış soralım.
Eh, ¿Tienes novia?
Ah, algo tengo.
Yok.
Algo tengo.
Ha?
Yok mu dedi, çok mu dedi anlamadık.
Görüştüğüm birisi var. Görüştüğüm birisi var dedi.
Görüştüğüm birisi var. Kızlar
Oh!
¿Él está soltero?
Soltero.
Bu benim yeniden doğduğum andır.
Es el día que nací otra vez. Hoy nací otra vez.
Benim yok. <laughs> Evet. Ya hiç terk edilmiş mi, reddedilmiş mi?
En la vida ya una mujer te dejó una vez?
Riskli bir soru.
Casi siempre.
¿Te dejaron?
Sí.
O Eser de inanamadı.
Sürekli.
Sürekli.
Sürekli terk edildim diyor.
Ya arkadaş durduğu yerde hiç hareket etmese kız tavlar ne yapıyor ki terk ediliyor yani?
No necesitas que moverte, ¿eh?
Hani bir şey yapıyor olması lazım terk edilmesi için.
No, es suficiente que estás parado, ¿eh? Ya las mujeres vienen, ¿no?
Gidiyor biri geliyor manasında söyledi galiba.
Ha belki de öyle.
<laughs> Ay bunlar çok iyi.
¿Qué dijo?
Ya Gürkan çok güzel bir şeydi.
No sé, no sé.
Diyor ki bana, yani biri gidiyor biri geliyor manasında söylüyor herhalde, terk ediliyor.
<laughs>
<laughs>
¿Qué dijo?
Dice, no, es que una viene, otra viene, muchas mujeres vienen así.
Devamlı günde dört beş kere terk ediliyorum falan diyor. Evet. Terk edilmiş mi? Da? Ya neden terk ediliyormuş ya?
Entonces, eh, ¿por qué te dejó esta mujer en el pasado?
Ne acayip bir şey.
Ah, bueno, viajo mucho, tampoco estoy mucho en España, entonces era complicado llevar una relación a distancia.
Ee, çok seyahat ediyorum. İspanya'da bir sevgilim vardı fakat çok az görüşebildiğimiz için uzak mesafe ilişkisi yürümedi, terk edildim.
Evet, bugüne kadar da iki kişiyle daha bir ilişkisi olmuş. İki kişiyle çıkmış bugüne kadar.
Tú tuviste dos relaciones, ¿no?
E, yaşı küçük.
Dos de tres años.
Gerçekten daha daha ufak, yetmiş dokuzu daha.
Daha küçük daha.
Es normal, está pequeño de edad.
Neyse, Türkiye'ye hoş geldin diyelim biz.
Bienvenido en Turquía.
<laughs> Arkadaşa hoş geldin diyelim. Efendim, otuz beş yaşında, annesi İspanyol, babası Türk, bekar bir fotoğrafçı. Herkesi evlenmesini üzerine evlenmeyi düşünmüyormuş kendisi.
Está hablando de la serie.
Çocukken pul koleksiyonu varmış. Hepimizin vardır Carlos.
¿Tuviste esta colección de estampas?
Bende de var hocam.
Sende de mi var?
Aa.
Sende niye var ya? Hadi bizde var da.
Çektiler.
Uh,
Çektiler.
Sana ne oluyor ya?
<laughs> Aa, lütfen
¿Cómo se dice?
Sende pul koleksiyonu değil, ayrıca para koleksiyonu da varmış, doğru mu?
annemden yadigar. Evet.
Vay arkadaş, para, pul.
Ha. bin dokuz yüzden başlayıp bin dokuz yüz doksan üçe kadar olan hepsi var.
Bütün para koleksiyonları.
Evet.
Önemli olan bugünkü paradan var mı yani o koleksiyon.
Var, var. Şükür var. O da var.
<laughs> Fotoğraf çekmeyi, yürüyüş yapmayı seviyor.
Fotografía. Te...
Dediğim gibi daha önce gelmiş. Hoşuna giden kız tipini söyleyeyim mi?
¿Cuál es tu tipa?
Ne evet, adamın kız arkadaşı var. Daha ne evet ya.
Tu tipa? Ahora habla de su
Ama ümitler de... Ki... Dur bir dakika dur.
Arzula.
Ümitler de kırılmış ya. Hoşuna giden kız tipini söyleyeyim mi diyor. Evet yani söyle de artık tabii.
Ya, ya no tienen esperanza de ti.
Ya bir kere ben kırıldım Beyazıt yani. Hani bunun artık. Hoşuna giden kız tipi sigara içmeyen,
La vida es muy larga.
Ah, que no te gustan las mujeres que fuman. Dice, ellas no fuman.
sigara içmeyen, puro içen. <laughs>
Cigarrillo.
<laughs> Bu da güzel.
<laughs> ¿Te gusta el cigarrillo?
Hani sen şimdi nerede sen? Şimdi göreyim seni.
Neredesin?
Sportif, dürüst, ayakları yere basan,
Honesta, sportivo,
Çok.
bakımlı ve şık.
sportivo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.